Hoş geldiniz Video Ardahan takipçileri. Bugün Ardahan Hanak'ta Ortakent mahallesindeyiz. Eski ismiyle Nakala Köy'deyiz. Nakala Köy'ün Dilekdere, Ardahan Altaş Urköy'ü ve Nakala Köy'ün sınırında bulunan arkada görmüş olduğunuz Harosman mağaralarındayız. Ki son yıllarda ismini sıkça duyuyoruz. Biz de Video Ardahan olarak gelip buraları sizin için görüntülemek istedik. Sağ olsun köy halkından sevgili Musa amcamız da bizlere rehberlik edecek. Buralar Musa amcanın da deyimiyle kendisi de bahsedecek ama kendiliğinden mi oluşmuş yoksa insan yapımı tam olarak bilemiyoruz. Ama gerçekten gelip görülesi yöremizde eşi benzeri bulunmayan bir yer. Şimdi ben kendisini Musa amcadan tanıtmasını isteyeceğim ve yer hakkında da bildiği kadarıyla bize anlatacak. Evet Musa amca, seni tanıyabilir miyiz?
Ben Ortakent azası olarak buraya bizim mağaralara geldiğiniz için öncelikle hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Biz Ortakent'ten buraya mağaralara 2 kilometre, 2-2,5 kilometre uzaklıkta bir yerdeyiz.
Evet.
Mağaraların yanındayız. Arkadaşlar da buranın tanıtımını sizlere aktaracak.
Musa amcanın da dediği gibi 2 kilometre geldik ama yaklaşık 1-1,5 kilometre indikten sonra artık araba yolu.
Evet. Piyade olarak yürüdük yani. Araba inmiyor mağaralarımıza.
Evet.
Buraya mesela en yakın mesele belediye başkanı, kaymakam vesaire öyle bir vatandaşlar onlar buralara hizmet etmesi için en yakın zamanda buranın onarımı için bir şey el atmalarını istiyoruz yani.
Şimdi vakit kaybetmeden mağaraları yakından görüntüleyelim. Bakalım mağaraların içlerinde neler varmış. Buyurun o zaman.
Bu ayrı şey yapan köyde ayrı celebi olanlar mesela gece bura malını alıyor, burada oturuyorlar. İşte yemek yapıyorlar, malını bekliyorlar. Burada da ateş yakıyorlar. Bu şey duman şey de bunlar yani mağaraların hiç sarmış etrafı baksanıza. Burada gene gelen olmuş bu tarafa baksanıza burada eşime var.
Burayı kazmışlar herhalde.
Defineciler geliyor mu amca?
Buyur.
Defineciler.
İşte defineciler demek ki geliyor herhalde ki kazmışlar burayı.
Bunlar kemikler var. Bunlar ne kemiği?
Şunlar ne kemiği amca?
Buyur.
Burada kemikler var ya.
Hani kemik, insan kemikleri de var doğru herhalde.
Bunlar insan kemiği mi?
Herhalde.
Allah Allah.
Artık bilemiyoruz insan kemiği midir yoksa
İnsan kemiğine benziyor ya bunlar.
yani
Hiç hayvan kemiğine benzemiyor bunlar.
hayvan kemiği midir yani onu bilemiyoruz.
Yok, bunlar insan kemiği.
Bilmiyorum artık ne olduğunu.
Bunlar insan kemiği.
Burası acaba... Burayla ilgili hiç tarihi bir şey duymadın mı amca köyde?
Yok duymadım, tarihi bir şey duymadım.
Yani şunlar yapmış, bunlar yapmış gibi.
Yok öyle bir şey duymadım şimdi ne desek yalan olur.
Peki buraya bildiğiniz bir araştırmacı vesaire bir heyet, arkeoloji falan gelmedi mi hiç amca?
O bilemiyorum yani bizim dönemimizde gelmedi de ondan duymadım.
Hiç duymadın yani.
Bunlar insan kemiği.
Yani da buralardan da öbür katlara çıkıyorlar. Buradan hele dönüyorlar.
Şu üstlere çıkma şansımız var mı amca? Üstteki mağaralara.
Orayı bilemiyorum nereden çıkıldığını yani ben pek de şey bilemiyorum. Bu tarafa da yani çıkıyor üst kata da.
Bak çıkabilirsek çıkalım.
Nereden çıkıldığını bilemiyorum.
Burada ayrı bir bölme değil mi amca?
Bura ayrı bir bölüm de burada diyorsun baca gibi bir şey var oradan artık oradan mı çıkıyorlar yoksa nedir ne değil Allah
Burada nasıl bir şey yani? İnsan mı yaşamış? Burası farklı amaçlar için mi kullanılmış?
bilemiyoruz.
Hakikaten ilginç bir şey amca ya.
Ha?
Müdürüm taşı oymuş yapmışlar. Bu insan yapımı tabii şey değil.
Yani el yapımıdır tam yani.
Evet, el yapımı.
Yani el yapımıdır bura.
Evet.
Tarihi değil. Tarihi de yani el yapımı ama kim bilir kaç yılında.
Gerçekten çok ilginç. Birbirinin içine geçmiş mağaralar var. O İshak Paşa Sarayı'na gitmiş olanlar bilir. Biraz her nedense bana orayı andırdı. Uzak planda aldığımız ve sizin de gördüğünüz gibi katlı bir mağara silsilesi. Tıpkı bir apartman gibi. Bu dağın yerden yüksekliği de yaklaşık 100-150 metre kadar var.